Merhaba sevgili öğrenciler. 7. sınıfların 1. dönem 2. sınavını birlikte çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıda birer kilogram fiyatları verilen meyvelerden 2 kilogram elma, 3 kilogram portakal ve 4 kilogram mandalina alan Nisa kaç TL öder diye sormuş. Öncelikle ben 2 kilogram elma aldıysam 1 kilogram elma 3x eksi 4 ise 2 kilogramının fiyatını bulmak için bunu 2 ile çarpmam lazım. Öncelikle 2 kilo elma fiyatını bulalım. 3x eksi 4 ile bunu çarpıyorum. 2'yi içeri dağıtmam lazım. 2 çarpı 3x. Katsayıyla çarparım. 2 kere 3 6x. Bilinmeyenim aynen yazılır. Aynı şekilde 2 ile eksi 4'ü çarpacağım. 2 çarpı eksi 4 eksi 8 yapar. Bu ne için oldu? Elma için oldu. 2 kilogram elma. Gelelim portakala. Portakaldan 3 kilogram almışım. 1 kilogram portakal 4x eksi 3 ise 3 kilogramını bulmak için 1 kilogram fiyatını 3 ile çarpmam gerekir. 4x eksi 3 ile çarpıyorum. Aynı şekilde içeri dağıtmam lazım. 3 çarpı 4x'ten 12x. 3 çarpı eksi 3'ten eksi 9 yapar. Gelelim şimdi 4 kilogram mandalinayı bulalım. 1 kilogram fiyatını 4 ile çarpmam lazım. Mandalina 2x artı 3'müş. 2x artı 3. Hemen içeri dağıtıyorum 4'ü. 4 kere 2x 8x. 4 çarpı artı 3'ten artı 12 gelir. Bana toplam ödediğim parayı soruyor. Benzer terimleri toplayacağım. Yani x'leri birbiriyle, sabit terimleri birbiriyle toplamam lazım. 12x, 8x daha 20x yapar. 6x daha 26x yapar. Eksi 8, eksi 9 daha eksi 17 yapar. Eksi 17 ile artı 12'yi toplarsam eğer ters işaretli olduğu için çıkarırım. 17'den 12 çıktı, 5 kaldı. Büyük olanın işaretini koyarım. O zaman 26x eksi 5 olur cevabım. Öder. TL'de diyelim. Devam ettim ikinci sorumla. Yukarıda verilen sayı örüntüsü için genel kuralı ve 30. terimini sormuşum. Şimdi genel terimi bulmak için öncelikle bulacağım şey aradaki farktır. 3'ten 8 olmuş, 5 artmış. 8'den 13 olmuş, yine 5 artmış. Artış miktarını nereye yazıyorum? N'in önüne yazıyorum. Genel kural her zaman n ile gösterilir. Şimdi birinci terimim 3. Birinci terim için n kaçtır? N eşittir 1'dir. N eşittir 1 yazdığımda 5 çarpı 1'den 5 geldi. Ama benim birinci terimim 3. 5'ten ne yaparsam 3 yapar? 5'ten 2 çıkarırsam 3 yapar. O zaman genel terimim 5n eksi 2'dir. Doğru yapıp yapmadığımı mesela n yerine 2 koyarak kontrol edebilirim. 5 kere 2 10, 2 çıkardım 8. İkinci terim 8. 3 kere 5 15, 2 çıkardım 13. Üçüncü terimim 13 şeklinde kontrol edebilirim.
30. terimi sormuş. 30. terimi bulmak ne demek? N yerine 30 yazmak demek. Yukarıda kuralı bulmuştuk zaten. 5 çarpı 30 eksi 2 diyorum. İşlem önceliğinden önce çarpmayı yapıyorum. 5 kere 3 15, bir de 0 var, 150 oldu. 150'den 2'yi çıkardım. 148 oldu cevabım. Geldim 3. soruma. Yukarıdaki modelde terazi denge durumunda bulunmaktadır. Daire şekillerinin üzerinde yazan sayılar her birinin kütlesini göstermektedir. Buna göre x kaçtır? Şimdi burada x var, burada 2 var. Burada 1, 6 ve 9 var. Eşitlik dengede ise bu iki ağırlık birbirine eşit olmak zorunda. 1, 9 daha 10 yapar. 6 daha bu tarafta 16 var. O zaman burada da 16 olmalı. Burada x var ve 2 var. X'in yerine eğer 14 yazarsam 14 ile 2'yi topladığımda bu taraf 16 olur. Burası 2, o zaman burası da 14 derim. Geldim dördüncü soruma. İşleminin sonucunu bulun demiş. Çok adımlı işlemler sorusu. Birden bir şey çıkaracağım. Neyi çıkaracağım? 2 eksi 1 bölü 5'i 1 artı 1 bölü 3'e bölmemi çıkaracağım. Şimdi öncelikle pay ve payı düzenlemem lazım. Şuradaki payı düzenleyelim. 2 eksi 1 bölü 5. 2'nin altına gizli 1 yazdım. Payda eşitliyorum. 5 kere 2 10. 10 bölü 5. 1 bölü 5. 10'dan 1 çıktı 9. Payda aynen kaldı 9 bölü 5. Bu neresi? Bu üst kısmı. Şimdi aşağıki kısmı yapıyorum. 1 artı 1 bölü 3. 1 artı 1 bölü 3. Altına gizli 1 yazdım. Payda eşitledim. 3 kere 1 3. 3 kere 1 3. 1 bölü 3. Topladığımda 4 bölü 3 oldu cevap. Şimdi kimi kime böleceğim? Yukarıyı aşağıya böleceğim. Yani 9 bölü 5'i 4 bölü 3'e böleceğim. Bölme işleminde birincisi aynen yazılıyor. 9 bölü 5 aynen yazılıyor. İkincisi 4 bölü 3 ters çevriliyor, çarpılıyor. 3 bölü 4 oldu. 9 kere 3 27, 5 kere 4 20. 27 bölü 20 oldu buranın cevabı. Birden bunu çıkar diyor. Birden 27 bölü 20'yi çıkar diyor. Payda eşitlemem lazım. 20'yi de eşitleyeceğim. 20 bölü 20'den 27 bölü 20'yi çıkarıyorum. 20'den 27 çıkarsa eksi 7 olur. Çünkü küçükten büyüğü çıkarıyorum. Payda aynen yazılır. O zaman cevabım eksi 7 bölü 20'dir diyorum.
Beşinci sorumla devam ettim. Aşağıda verilen işlemleri yapın demiş. Tam sayılı kesir olarak vermiş. Mutlaka bunları bileşiğe çevirmem lazım. Çarpma veya bölme yapabilmem için. Bileşiğe çevirmek için paydayla tam kısmı çarpıyorum. 1 kere 5 5. Üstüne neyi ekliyorum? Pay kısmını ekliyorum. 5 kere 1 5. 2 ile topladım. 7 bölü 5. Aynı mantıkla 7 kere 3 21. 4 ekledim. 25 bölü 7. İşlemi daha rahat yapabilmek için sadeleştirme yapabilirim. Hemen renk değiştirdim. 7'leri gönderdim. 1 kaldı. 5'e böldüm 1. 5'e böldüm 5. 5 kere 1 5. 1 kere 1 1. 5 bölü 1 ya da 5 olarak yazabilirim. İsteyen direkt çarparak da yazabilir. Bir şey değişmez. Bölme işleminde birincisi aynen yazılıyor. İkincisi ters çevriliyor ve çarpılıyor. 4 bölü 3'ü 3 bölü 4 olarak yazdım. Eksi 3 çarpı artı 3'ten eksi 9 gelir yukarısı. 5 kere 4'ten 20 gelir aşağısı. Eksi 9 bölü 20. Kolay bir soruydu herkesin yapabileceği. Geldim 6. soruma. Yanda verilen tabloya göre işlem adımlarınızı göstererek A, B ve C sayılarını bulun demiş. Şimdi bu tabloda mantığım ne? Bu tabloda 2 bölü 3 ile 3 bölü 4'ü toplayıp bunların kesiştikleri kareye yazacağım cevabını. Şimdi A için 2 bölü 3 ile 3 bölü 4'ü topluyorum. Paydalarının eşit olması lazım. Payda eşitliyorum. Toplama çıkarmada her zaman. 4 kere 2 8, 3 kere 3 9. İkisinin paydası ortak zaten. 4 kere 3 12. 9 8 daha 17 bölü 12 geldi cevabım. Şimdi B'yi bulmaya çalışacağım. B'ye bakalım. B burada 3 bölü 4 ile B'yi topladığımda 7 bölü 8 yapıyormuş. Bu sefer ne ile 3 bölü 4'ü toplarsam 7 bölü 8 yapar diye soruyorum. Toplananlardan biri verilmediğinde ne işlemi yapmam lazım? Çıkarma işlemi yapmam lazım. Yani B'yi bulmak için 7 bölü 8 sonuçtu, toplamdı. Sonuçtan toplananlardan birini çıkarmam lazım. 3 bölü 4'ü çıkarmam lazım. Payda eşitliyorum. 7 bölü 8 aynen kalıyor. 3 kere 2 6 bölü 8 oldu. 7 bölü 8'den 6 bölü 8 çıkarırsam 1 bölü 8 olur B. Geldim şimdi C'yi bulmaya. C için 1 bölü 2 ile 1 bölü 8'i toplayacağım. 1 bölü 2 ile 1 bölü 8'i toplayacağım. Payda eşitlemem lazım. 2'yi 4 ile çarparsam 8 olur. O yüzden 1 bölü 2'yi 4 ile genişleteceğim. 4, 4 kere 2 8 artı 1 bölü 8 diyorum. 4 ile 1'i topladım 5 bölü 8 olur cevabım. A'yı, B'yi ve C'yi bulmuş olduk beraber.
Geldik 7. sorumuza. Erdem aldığı romanın 3 bölü 4'ünün 5 bölü 6'sını okumuştur. Roman 240 sayfa olduğuna göre Erdem'in kitabı bitirmek için kaç sayfa daha okuması gerekir? Öncelikle okuduğu sayfayı bulmam lazım. 3 bölü 4'ünün 5 bölü 6'sı. 3 bölü 4'ünün 5 bölü 6'sını bulmak için ben çarpma işlemi yapıyorum. Mesela 10'un 5 bölü 6'sı deseydi yine çarpma işlemi yapacaktım. Bir sayının bir sayı kadarını bulmak için her zaman ne yapıyorum? Çarpma işlemi yapıyorum. Burada sadeleştirebilirim. 3 ile 6'yı sadeleştirdim. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 2. 5 çarpı 1 5, 4 çarpı 2 8. 5 bölü 8'ini okudum. Şimdi senin kitabın 8 sayfa, 8 parça, 5 parçasını okudun. Geriye kaç sayfa kalır? Kaç parça kalır? 3 parça kalır. O zaman 3 bölü 8'i ne oldu? Okumadı. Bana diyor ki kitap zaten 240 sayfa, ne kadarını okumadı diye soruyor. 240 sayfanın 3 bölü 8'ini okumadın. Yani 240'ın 3 bölü 8'ini bulman lazım. İsteyen önce bunun 5 bölü 8'ini bulup sonra 240'tan çıkarabilir. İsteyen direkt 3 bölü 8'ini bulabilir. Hiç fark etmez. 8'e böldüm 1, 8'e böldüm 8 kere 3 24, 30 yapar. 30 çarpı 3'ten 90 sayfa kalır diyorum. İsteyen 240'ın 3 bölü 4'ünü çarpmayla bulabilir. Bulduğu sonucun 5 bölü 6'sını bulabilir. Sonra 240'tan bunu çıkarabilir. Hiç fark etmez. Geldim 8. soruma. Bir araç gideceği yolun 5 bölü 16'sını gitmiştir. Eğer 75 kilometre daha gitseydi yolun yarısını gitmiş olacaktı. Buna göre yolun tamamı kaç kilometredir diye sormuş. Şimdi yolumun tamamı 16 parça. 16 parça. 16 parçanın yarısı nedir? 16'nın yarısı 8. 8 bölü 16'sını gitmiş olacakmış. Normalde 5 bölü 16'sını gitmiş. Eğer 75 kilometre daha giderse 8 bölü 16'sını gitmiş olacakmış. 5'ten 8'e kaç parça gitmiş? 3 parça gitmiş. 3 parçalık yol kaç kilometreye eşit? 75 kilometreye eşit. 3 parçası 75 ise bir parçasını bulayım. 75'i 3'e böleyim. 2 kere 3 6, 15, 5 kere 3 15. O zaman bir parçası nedir? 25'tir. Benim yolumun tamamı kaç parçaydı? Yolumun tamamı 16 parçaydı. Bir tanesi 25 ise tamamını nasıl bulacağım? 16 ile 25'i çarpacağım. 6 kere 5 30, 6 kere 2 12, 15, 1 kere 5 5, 1 kere 2 2. Tamamı 400 kilometre yapar yolumun diyeceğim.
Kesir problemlerini çözerken, yani rasyonel sayı problemlerini çözerken tek bir çözüm yolu yok. Farklı çözüm yolları deneyebilirsin. Doğru yap ve doğru yolla yap. Önemli olan bu. 9. soruya baktım. Aynı test kitabındaki soruların Ahmet 5 bölü 12'sini, Bekir 3 bölü 8'ini, Cemil 7 bölü 16'sını, Deniz ise 11 bölü 24'ünü çözmüştür. Buna göre hangi öğrencinin kitabı tamamlaması için çözmesi gereken soru sayısı daha fazladır? Öncelikle bunlar çözdüklerim, kalanlar değil. Kalanlarını bulalım. Kitabım 12 parça, 5'ini çözdüm. 12 eksi 5'ten 7 bölü 12 parça kalır. Kim bu? Ahmet. Biraz aşağıya yazayım. Karışmasın. Ahmet 7 bölü 12. Bekir'e baktım. 3 bölü 8'ini çözdüm. Kitabım 8 parça, 3'ünü çözdüm. 5 bölü 8 kaldı. Cemil'e baktım. 7 bölü 16'sı çözüldü. 16'dan 7 çıktı. 9 parça kalır. Deniz'e baktım. 11 bölü 24'ünü çözdü. Geriye ne kadar kalır bakalım. 24'ten 11 çıktı. 13 bölü 24. Şimdi bunları sıralamam lazım. Burada en pratik yol payda eşitlemek. Paydalar kaçta eşitlenir? 12, 8, 16 ve 24. Hepsi 48'de eşitlenir. 48'de eşitleyelim. 4 ile, 6 ile, 3 ile ve 2 ile genişletmem lazım. 7 kere 4 28 bölü 48. Ay, 4 kere 2 8, 4 kere 1 4, 48. Evet. Devam ettim. 6 kere 8 48. 6 kere 5 30. 9 kere 3 27 bölü 48 ve 26 bölü 48. Bana daha fazladır diye sormuş. Eğer paydaları eşitse payı büyük olan daha büyüktür. O zaman paydaları eşit mi? Eşit. Payı en büyük olan 28, 30, 27, 26 kimdir o? Bekir'dir. Bekir. Çünkü 5 bölü 8 kesri diğer kesirlerden daha büyüktür. O yüzden Bekir'in çözmesi gereken soru sayısı diğerlerinden daha fazladır derim. Çözümümüz bitti sevgili öğrenciler. Lütfen eksikleriniz neredeyse onları telafi etmek için çalışın, tekrar yapın, soru çözün. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.